Ya burada en çok söylenecek şeyler şu. Arapların söylediği şeyler daha doğrusu. Yallah ve e, tarik tarik. Tarik ne demek söyleyeyim mi? Tarik e, hayır, yol verin demek. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekat arkadaşlar. Bugün Güven abiyle beraberim. Şu on on beş gündür otelde tıkılı kaldım. Çoğunlukla ben de çok kişi ilgilenmiyor. Yani Güven abi sağ olsun beni saat kulesinin oraya getirdi. Geziyoruz Güven abimle. Aa, çok şirin. Hadi yallah. Az önce gösterdim, hatırlamıyorum. Şu develere bir bakar mısınız? Aa, bayağı geziyoruz. Yani o kadar güzel yerlere gittik ki pizza yedik. Ondan sonra e, yani bir şeyler falan yedik. Ondan sonra şimdi geziyoruz.
Hadi gezmeye devam edelim.
Dolaşacağız. Thank you. Şükran.
Şükran.
Şükran, teşekkür.
Şöyle bir şey ortaya çıktı.
Eslem.
Eslem Fatma yazıyor.
<laughs> Çok güzel.
Arapçasını yazdım.
Allah'ım ne şanslı.
Güven abimin takipçilerine sevgiler ve selamlar.
El salla.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Buradan ne alırsanız alın üç riyal. Bu bir reklam değildir. Gördüğünüz üzere baya baya pahalı. Bak şimdi bizim Afyon'da bunlar daha pahalıdır ciddiden. Bakın.
Kendinize iyi bakın. Hocam görüşürüz. Allah'a emanetsin inşallah.
Hayırlı yolculuklar.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bak.
Güle güle git, Allah işlerin rast gelsin. Allah gönlün dileğini versin inşallah.
Allah razı olsun. Rabbim. Amin cümlemiz. Ablam
Güle güle kızım.
Seni en iyi yerlere
görüşürüz inşallah.
Yolun bahtın açık
getirsin Rabbim.
Görüşürüz.
olsun
He,
Amin.
inşallah. Güzel günler
Abi ya
aman kuzum ha.
senin olsun.
neden gidiyorsun ya?
He.
Sen çok iyi birisiydin ya, gitme.
Gençsin.
Sen niye gidiyorsun kuzum?
Çok güzel yaşayın.
Bak buralarda ne güzel.
Öyle gerekiyor şimdilik. Gideceğim Allah'ın.
Allah işlerini rast gelsin kuzum.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa burada söyleyin.
Tabii.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum ben.
He, sen en iyi yerlere gel inşallah.
Amin inşallah.
Senin değerini, kıymetini bilenlerden olsun. Allah işlerini rast gelsin.
Amin inşallah. Cümlemiz.
Rabbim gönlün istediğini versin.
Amin.
Çok güzel bir şey, çok güzel bir duygu.
He, seninle tanıştığıma çok memnun oldum kuzum.
Ben de çok memnun oldum.
He, Allah
Allah razı olsun.
Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim?
gönlün
Tabii.
Buraya genç olarak gelsinler.
Evet.
İnşallah.
Çok güzel, doyum olmuyor. Rabbim kalplerimize hidayet versin, iman versin.
Amin.
Kabe çok güzel, muhteşem. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin. İnşallah.
Dileğim,
Bir de ben bir
Cümlemizin.
isteğim o.
şey diyebilir miyim?
Söyle tabii. Hasan çok
Parası olanlara söylüyorum ki burayı tercih edin. Ev alacağınız, araba alacağınıza ne yapacaksınız ya? Buraya gelin. Yani Güven abiyle gelmeye çalışayım biraz daha. Yani Güven abi çok iyi birisi ve kanalına da abone olmayı unutmayınız.
teşekkür ederim. Çok